Bu da çok muhteşem bir tespit Üstadımız Hazretlerine ait. Zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. Yani Risale-i Nur'un her bir cümlesi bir ömürlük ilim kadardır. Bir çekirdek gibidir. Açarsanız içinden bir ağaç çıkar. Zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. Namaz kılmamak diyor burada Mustafa Hocam. Zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık diyor. Allah'ın emirlerini yerine getirmemek zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. İşte haram dairesine girmek zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık diyor. Allah'a haşa isyan ediyor gibi değişik değişik günahlar işlemek zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. Bunu nasıl anlayacağız? Zahirî bir hiffet, dıştan görünen bir hafiflik. Zahirî bir yalancı bir zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. Yalancı bir rahatlıktan anlaşılıyordur. Dıştan görünen bir hafiflik, dıştan görünen bir kolaylık. Şimdi bizim Müslümanlarımız bu dıştan görünen kolaylığa aldanmaması lazım. Ehli küfür, ehli dalalet, ehli gaflet aldanabilir. Ama ehli iman birisi bu dıştan görünen rahatlığa aldanmaması lazım. Ne gibi? Mesela iki tane adam düşünün. Şöyle açıklamaya çalışayım bu zahirî hiffet, yalancı rahatlığı. İki tane adam düşünün. İkisi de elli kilo. Bir yolculuğa mecburen çıkıyorlar. Mecburen gidecekler. Bu yolculuğa giderken bir tanesi yanına işte bir on bin dolar alıyor. Yol karanlık, yolda katı tarıklar var, yol kesiciler var, meşakkatler var. Bir tanesi yolda kalacak, kalacağı ve yiyeceği ihtiyacı olduğunu düşündüğünden bu yolculukta yanına bir on bin dolar alıyor. Diğer arkadaşı da serseri, tembel birisi. O ona dönüyor, diyor ki bir de diyor bu yolculukta hani bir tembel hikayesi vardır. Etrafına yangın yakmışlar. Hiç üşenmeden bir de konuşuyorsun demiş. Aynen onun gibi. Diyor ki bu yolculukta bir de üzerine on bin dolar mı yük edeceksin diyor. İşte on bin dolar yüz gram ağırlığı yapıyor. Ağırlığı var diyor mesela. Şimdi bir zır cahil ne der hocam burada? Ya gerçekten adam üzerine ne yaptı? on bin dolar aldı, bir yük aldı. Değil mi? Zahirî mantık, çocuksu bir mantık. Çok özür dilerim. Mantıksızca, aptalca bir kafayla bu böyledir gerçekten. Yani on bin dolar bir ağırlıktır. Ama hakikatte bir yolcunun üzerine aldığı on bin dolar ağırlık mıdır yoksa bir hafiflik midir? Zahirî bir hiffet, yalancı bir rahatlık. Yani adam elli kiloydu, elli kilosu on, yüz gram daha arttı, işte oldu elli kilo yüz gram. Ötekisi elli kiloyla gidiyor. Bunların hangisi daha hafif dediğinde ancak bir zır cahil zahirî bir hiffetle konuşur. Ya der işte o elli kilo olan daha rahat gider der. Halbuki her akıl sahibi bilir ki cebinde parası olmayan, azığı ve silahı olmayan birisi meşakkatli bir yolculukta, yolunu kesecek insanların olduğu bir yerde, aç kalacağı bir yerde, yatmaya istirahatı olacağı bir yerde Üzerine aldığı sermaye hiç kimse için yük değildir. İşte İslamiyet'in emirleri de insan sabavetten gençliğe, gençlikten çocukluğa, ihtiyar, olgunluğa, olgunluktan ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre diyelim. Ebed memleketine kadar yolculuğu devam eder. Bu yolculuğunda onun ibadetini, onun için bir ağırlık ve bir yük görmek, ibadeti bir yük görmek, ibadeti zor görmek, cebinde para taşımayı yük görmekle aynı şeydir. Üstadımız Hazretleri bunu o sözde anlatırken yanına yiyecek ve silah alma şeklinde anlatıyor. Adam yolda giderken silaha, kendisini koruyacak bir silaha da ihtiyacı olur. Yani vahşi hayvanların saldırabileceği bir yolda veya eşkıyaların yolunu kesebileceği bir yolculukta veya aç kalabileceği bir yolculukta onun silah ve azığını onun için yük görmek ancak çok akılsızca bir bakıştır. İşte Üstadımız Hazretleri işte yük taşımayanın halini zahiri bir hiffet, yalancı bir rahatlık olarak tarif ediyor. Asıl ruh için ağırlık olan hangisidir? Parasız yola çıkmaktır. Doğru mu? Doğru. Acıkınca inlemeye başlar. Gece çakallar uluyunca inlemeye başlar. Yolunu birisi kesse, kendisini himaye edecek bir şey olmasa zilletle titrer, el ayak öper. Aynen öyle insan ruhu da Allah'ın sonsuz kudretine, sonsuz servetinden imdad istemesi manasındaki ibadet, Allah'a teşekkür etme, Allah'tan yardım isteme şeklinde bu ebede giden yolculuğunda ibadet etmesi, ibadet azığıyla azıklanması insan için bir yük değildir, vicdan için ve ruh için bir hafifliktir. Namaz kılan herkes bunu bilir. Abdest almak çok büyük bir rahatlıktır. Namazını ikame etmek çok büyük bir rahatlıktır. Aynen öyle azığını almış gibi rahatlarsınız. Yolculukta kendiniz için lazım olan ihtiyaç maddelerinizi yanınıza almışsınız gibi rahatlarsınız. İşte böyle bir mantıksızlığa insanlar düşüyor. Çoluk çocuğun konuşmasına tabi oluyorlar. İşte ibadet etmek ağırdır, zordur falan gibi sözlerden aynen böyle üzerine on bin dolar almak bir ağırlıktır diyen akılsız bir ahmağın etkilenmesi gibi bir Müslüman da bundan etkileniyor ve çocuklarına, üstadımız onun için bu zamanda bu dersi veriyor. Ve çocuklarına ibadeti teklif ederken onlara bir ağırlık teklif ettiği endişesiyle teklif ediyorlar. Namaz kıl derken üzerlerine bir yük verdiği korkusuyla söylüyorlar. Cebine azık vermesi emniyetiyle söylemiyorlar. Şimdi buralarda yabancı ülkede yaşıyoruz. Her yerde her şeyi yiyemiyor çoluk çocuk biliyorsunuz. Okula giderken yanlarına azık veriyorlar. Hiçbir zaman ben bizim çocukların onu bir yük olarak gördüğünü görmedim. Annesinin de onlara yiyecek verirken endişe ederek korkuyla tereddütle verdiğini görmedim. Çünkü açlığa iman ediyor, çocuğun ona ihtiyacına iman ediyor ve bunu biliyor.
Ve verilen azığın yük olmadığına iman ediyor. Bir mümin de namazın, ibadetin, Allah'a itaatin, günahlara girmemenin, farzları yerine getirmenin böylesine bir hafiflik olduğunu, insan için azık olduğunu, insan için himayeci olduğuna yüzde yüz iman ederse dudakları titremeden konuşur. Çocuğuna yiyecek veren bir anne rahatlığıyla konuşur. Çocuk da onu aynen öyle bir rahatlıkla alır. Diyelim bu zahiri hiffet, yalancı rahatlık meselesini de böylece tamamlamış olalım.